Korkudan mı öldürmeye çalışıyordu yoksa boğarak mı?
Çok karanlık bir iç dünyanız var küçük hanım.
Sanki seni nefessiz bırakan benim.
Hayır. Beni görünce bağırıp çağıran sensin. Ben de seni susturmak için başka bir çaresi olmayan.
Ben bağırmıyorum. Benim normal ses tonum bu.
Doğru. Haksızken o kadar çok bağırıyorsun ki artık bu hayatımızda normalleşmeye başladı.
Biliyor musun? En son ne zaman haksız çıktım hatırlamıyorum bile.
Yapma Pelin ya. Rüzgar'ın suçsuz olduğunu düşünmesen burada ne işin var?
Benim Rüzgar'la veya Ceyda'yla bir sorunum yok. Ben suçlunun peşindeyim.
İyi. Doğru iz peşindesin. Bu da bir şey.
Dur bakalım. Daha doğru mu yanlış mı bilmiyoruz.
Ben sana bunu kanıtlayacağım. Sen de ikna olacaksın gibi görünüyor.
Hala nasıl eminsin bu kadar Rüzgar'dan?
İşte biraz olsun sen de bana güvenebilsen. Hislerime inansan.
Çekil. Çekil, çekil, çekil. Buraya seninle didişmeye gelmedim ben. Yani çıksa da artık halletsek. Başak mahvedecek beni.
E sen git. Ben hallederim.
Bülent ne olacak? Siz böyle bekarlığa veda gibi bir şey yapmayacak mıydınız?
Aa, anlayışlı çocuktur Bülent. Hak verir.
Hı, verir verir. Her hafta evleniyor değil mi Bülent?
Pardon ama küçük hanım, biz sizin gibi sista değiliz. Biz kardeşiz. Böyle durumlarda anlayış gösterilebilir kardeşlikte.
Alo. Ha canım çıktım şimdi, geliyorum yarım saat. Hadi ya. Demek iptal oldu. Tüh, ben de hazırlanmıştım o kadar. Neyse, desene cuma gecesi heba oldu. Tamam. Tamam, iyi geceler.
Az kalsın görüyordu.
Böyle de eve girdi.
Bu gece çıkmaz o. Kendi söyledi. Ben Başak'ın yanına gidiyorum.
Sen git. Ayrıca çıkmayacağım diye bir şey söylemedi. Ben bekleyeceğim.
Boşuna bekleyeceksin. Ya içeri girdi. Niye çıksın Sinan?
Cuma gecesini heba etmemek için tabii ki.
Tamam. Tamam. Ben de kalıyorum o zaman.
İyi, kal madem.
Neredesin sen? Neredesin, neredesin, neredesin?
Ya çıkmayacak işte. Boşuna bekliyoruz. Yarın şey yapsak?
Sen git. Ben bekleyeceğim.
Sinan aklım kalacak. Bir delilik yapacaksın diye korkuyorum.
Aa, beni düşünüyorsun yani.
Seni düşünüyorum. Oldu mu?
Şimdi oldu.
Bir saniye aşkım. Aşkım. Hakan. Hakan hadi abiciğim. Aşkım. Tamam. Aşkım bak boynum kırılacak ama artık gerçekten.
Hakan anahtarlarını aldın mı?
Tamam. Tamam.
Aldım aldım tamam.
Ya seni özlersem gittiğinde, ya özlersem. Periş geldi, Periş de geldi. Evet. İşte Periş. Aa! Aa! Hanimiş sinema? Siz sinemaydı. Hanimiş, hanimiş ne sinema?
He ya film altyazılıymış. Ben yazıyı okuyayım, filmimi takip edeyim. Yemin ediyorum midem bulandı. Kusuyordum oraya.
Hem biz dedik ki yani böyle bir günde de dedik sizi yalnız bırakmayalım.
He.
Ay! Ay aman ne kadar da düşünceli, ne Allah'ım ben kimi bekliyorum? Kimler geliyor Peluş nerede?
Tamam o zaman artık hadi biz çıkalım Bülent. Hadi. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi çıkmayın. Çıkmayın. Size Aşırı önemli bir şey göstereceğim. Ama çok önemli.
Ne o?
Hazır mısınız?
Tamam hazırız.
Tamam.
Hadi. Ben çok heyecanlıyım, yapıyorum. Hadi bakın. Alın alın. Pijama.
Ya <laughs> ben sizden daha civcivli bir bekarlığa veda bekliyordum açıkçası. Bu mu? Hı.
Hakan'cığım yani ben 5'te kalktım değil mi?
Evet, benim de ayrıca yarın düğünüm var. Ben şey yapamam yani öyle mor göz altlarıyla yok hangover olmuş bir biçimde böyle kalkamam. Yarın düğünüm var.
He iyi ya. İyi iyi. Ben zaten Meral'ı öyle bara pavyona falan salmazdım. <laughs>
Evet, sen yine de sanma. Evet. Yes.
Ne?
Hı?
Hı?
Evet.
Hı hı. Evet. Hı?
Ne?
Heyecanlansanıza!
Ben şu an heyecandan öldüm. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bak ben bunu geçen dergide okudum. Bu senenin trendi buymuş zaten. Yani bunu ancak senin gibi birisi alabilirdi. Ben bayıldım. İmrendim, kıskandım.
Abo! <laughs> Pembiş pembiş. Ne kadar güzel kareleri var. Şey de güzel. Dokusu böyle yaz günü efil efil oturunuz işte.
Ya süper süper ya Bülent. Biz niye düşünemedik bunu acaba? Biz niye böyle şeyler düşünemiyoruz ya?
Ah be abi ya vallahi. Hay Allah.
Hakan'cığım siz ne planladınız biz onu konuşmadık ya.
Biz.
Hakan.
<laughs> Öyle ya biz öyle sizin gibi adım adım planlamıyoruz ki biz kafamıza göre öyle.
Ya işte öyle klasik erkek erkeğe bekarlığa veda. Bir şey yok yani.
Nasıl öyle klasik erkek erkeğe veda? Mesela şey gibi mi? Evet, kim demiş bekarlık sultanlıktır diye ben evleniyorum aa! Gibi bir bekarlığa veda partisi mi? Yoksa ya hayatın son günü koy oradan bana bir içki lan gibi bir şey mi ki bu eğer ikincisi ise bittin.
Hayda aşk olsun ama ya.
Hakan'cığım.
Hı.
Ya Hakan'cığım. Başak ne kadar doğru bir noktaya değindi değil mi?
Ya gerçekten şu anda sizi ayakta alkışlıyorum yani. Hemen bir arıza çıkartın ki böyle gittiğimiz yerde aklımız sizde kalsın.
Yani bence aklınızın bir köşesinde kalsın Hakan.
Hadi abi Bülent hadi. Hadi abi hadi görüşürüz.
Hadi, hadi abiciğim.
Hakan!
Ha. Aşkım. Hadi Bülent hadi abi.
Bay bay. Görüşürüz.
Hazırız değil mi?
Evelallah hazırlık bilo, sen rahat ol.
Şu yüzümüz kara çıkmasın da.
Hadi bakalım.
Yetiştim değil mi?
Hah, oğlum ben size dedim ya, benim kardeşim gelir dedim. Adamsın.
Oğlum o nasıl laf, kaçırır mıyım ben bunu? Hadi.
Hadi bakalım.
Heyecan var mı damat?
Bak yakayı bozuyorsun ama ha.
Pardon. Tamam oğlum durun.
Ya! Sistalık budur işte. İyi günde kötü günde kardeşinin yanında olmaktır.
İki elim kanda da olsa gelirim Sistoş.
Çak! Otur.
Aa.
Öyle böyle yastığa doğru böyle park etmeye çalıştığını görürsem ceza keserim Simoş.
Kızım ben sabah 5'te kalktım ya, 5'te. Hakan'a kahvaltı hazırladım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.